<clears throat>
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Merhabalar, bugün Valentin oynuyorum.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
<laughs> İnşallah ses sorunu olmaz.
Hepsini ez ve geç.
Aa, ne güzel kaykayla kayıyor.
Minyonlar doldu.
Hadi aldıralım sana şurayı. Karşı pikte Xavier var. En son ne zaman Valentin videosu attım hatırlamıyorum.
Işık tam karşımda.
Size söylemiştim ben cumartesi günü video atacağım diye ama internetim bozulduğu için atamadım. Daha bugün düzeldi. Yayın da yapamıyordum.
Tarih
Bugün işte tekrardan inşallah bir sorun olmadan halledeceğiz video işinde. Çekiciyi atsaydın güzel damage çıkacaktı da. Tamam. Güzel hasar. Çocuk öldü herhalde orada ya. Evet. Tamam. Güzel, birisini çıkardık aradan. Manam çok olmayacak, o yüzden buraları manasız itmeye çalışacağım. Daha doğrusu skill atmadan. Şöyle son vuruşları atarak. Matilda'yı gördük sağda. Üstte Turtle var. O yüzden buraya doğru kayacağım. Aşağı doğru uçtular bu arada. Kötü.
Geri çekil.
Ne yapacaksınız ki orada? Niye aşağı uçtunuz Turtle öncesi? Çok tuhafsınız. Geldim. Niye öyle bir şey yaptılar ki?
Başarı kıskançlığı, kıskançlık da ihaneti besler.
Buraya dönmeleri lazım bu arada. Turtle bir kere burada. Yine şurada sıkıştırabilir. Redini al ya.
Toplan.
Okey. Moskova'yı düşürebilir miyiz?
Bekle, bekle.
Bu ailede hepimiz lanetliyiz.
Oğlum.
Tamam.
Niye beklemedin ki yani araba? Ne gerek vardı hemen atlamaya? Bir iki saniye daha bekleseydin öldüm bir de. Ya, tamam, Moskova öldü, güzel. Çocuğu da alıyorlar ya.
Düşman katledildi.
Aman. Güzel oynadık orayı. Tamam. Oradan asistimizi de aldık. Tamam. Asist verdi mi? Yok. Julian'ı alamadık maalesef. Allah. Moskova ultisi geldi.
Onları kendi oyunlarımla
Bakayım, belki küçük bir hasar çıkartırız.
vereceğim.
Xavier'e mi saldırsan sanki? Matilda orada ya. Güzel, tamam. Öldüm.
Tarih
Fiskesi olmasaydı ölmüştü. Yapacak bir şey yok.
Düşman katledildi.
Okey ya, öldü bu arada. Neyle öldü? Alev atışı kesin. Aynen. Ne alaka alev atışı arabada? Orası ayrı bir mesele. Şunu çıkalım hemen. Sonrasında yakma çıkacağım bu arada.
Acıyı çeken ihanete uğrayan mı, ihanet eden mi?
Çünkü çok dışarıda, pardon karşıda şey var. Matilda var. Okey. Kral beni almaya gerek yok. Ben şuraya bir gitmem lazım.
Kişiler merhamete layıktır.
Hemen aşağı açıyoruz. Hop.
Arkadaşın katledildi.
Ah Q'yu vursaydım var ya, öldüm. Allah kahretsin, adam beni öyle bir stun yerine koydu ki.
Sevgilim.
İkimizi birbirimize çarptırdı. O yüzden de kule stun'ı yedi. Pardon, kule çok fazla vurdu. 2700. Şanssızlık arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bunu ben yetenek olarak saymıyorum. O da öldü.
Katledildi.
Hala
Kankam dur bir base'den çıkayım ya.
var mı var?
Allah Allah. Ta nereden vuruyor? Tamam, ben de seviyorum bunu yapmayı da. Bu kadar değil canım. Belki oyunumuza başlayalım.
Huxley hanesine şan ve şöhret getirdi.
Güzel.
Ve bunu geri alabilirim.
Şimdi şu editi düşürebilir miyiz diyecektim. Abi aşağıdan çıkmıyor çocuklar ya. Saldır bakayım ya.
Katledildi.
Belki bir şeyler çıkar. Ula saldır la ula.
Sevdiğim elbet bir gün uyanacak.
Ula saldır ula.
Katledildi.
Ula bir...
Harika oyun.
Neyse.
Bu ailede hepimiz lanetliyiz. Hepimiz.
Okey.
Sonuçları ne olursa olsun istediğimi alacağım.
Bir tane Moskova ultisi almak istiyorum da. Moskova'ya nasıl ulaşacağım? Hadi gel bindim.
Işık tam karşımda.
Aha sana vurdu, bana vurmadı. Xavier de orada. Lan ne yaptın?
Çok tuhaf.
Başarı kıskançlığı da ihaneti besler.
Adam da araba sürmeyi bilmiyor.
Geri çekil.
O Melisa'nın oradan çıkmıyorlar. Bunlar manyak mıdır nedir oğlum ya?
Karşımda durmaya kim cesaret
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Arkadaşın katledildi.
Ana yine yanlışlıkla şey aldık. Hakim telefon yine kasıyor saçma şekilde.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Uçmayacağım bu arada. Mid gitmiş olabilir ya. Mid'in farmı gözükmüyor diyecektim. Aldım ettiğim şey oldu. Ya of çocuk ya. İkidir var ya, şansı o kadar güzel stun atıyor ki.
Katile bağladı. Kuleniz yıkıldı.
Ya o da öldü.
2'de 2 attı.
Onları kendi oyunlarıyla yenmek ne keyif verici ama.
Şansa bak. Ya of, şaka mı cidden ya? Şaka mı bu ya?
Yalnızca sadık
Katledildi.
Ya cidden şaka mı ya? Of.
Açtı. İyi oyundu.
sevgili. Tamam.
Harika oyun.
Çok saçma ölüyorlar ya. Yuzong hiçbir fight'e gelmiyor. Öldü.
Düşman katledildi.
Evet. Akşam yine 9'da ve sabah 6'da olmak üzere yayınları tekrar devam ediyorum. Öldü.
Geçiyor.
Alıştık.
Kuleniz yıkıldı.
Güzel shutdown aldık. İstediğim şey buydu. Moskova sen bana şöyle bir ultini versene ya.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Okey. Onunla iki kişi girmeden bir şey yapamam.
Onu hala hissedebiliyorum. Sıcaklığını. Kalp.
He kanka aynen.
Her şey.
Allah'ım ya. Çok tuhafsınız. Şu altta güzel farm var.
Tarih beni unutturamayacak.
Soğutucu açık, soğutucuyu başka yere koymuş.
Hepsini hanesine şan ve şöhret getirdim.
Telefona gelmiyor bile.
Ve bunu geri alabilirim.
Şimdi geliyor. İnşallah ses gelmiyordur. Şimdi. Karşıda büyü savunması yok. Biraz daha rahatım.
Sevdiğim elbet bir gün uyanacak. Bir
Kanka vurma artık şunu. Allah'ını seversen. Tamam, en mor atan insan sensin hadi.
Kuleniz saldırı altında.
Öldü.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Öldü.
Seri katile katledildi.
Bak senin de ölmen lazım. Hı. Kaçtığın yöne doğru. Tamam.
2'de 2.
Güzel. Kötü ulti. Tamam, ben çaldım. Güzel. Tamam. Çok iyi oldu. Moskova ultisini daha iyi şekilde kullanabilirdim. Oğlum bak seni gebertirim Xavier. Hop.
Sonuçlarını
Allah, Moskova ultisi. Oğlum Lord. Ha? Bak ya. Oğlum Xavier. <laughs> Kafayı yedirtecek bana ya. Buraya bir tane adalet.
Bu ailede hepimiz lanet.
Oo, hareketlere bak. Nasıl gidiyor hele hele hele. Ne çıkmış? %40 BS yapmış. 45 mi hatta?
Acıyı çeken kim oldu?
Yok, 40.
İhaneti oldu.
Kral gel. Dövelim. O Moskova seni doşlayacak ki. Keşke ultisini alsaydım ya. Güzel. O da öldü. Gel lan buraya. Hep sen mi mor atacaksın? Ha, yanlış şey aldık. Vur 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 vur. Dur dur. O Xavier buraya gelir. Vur ona. İşte bu. İyi iyi, arabayla iyi komboluyoruz. <laughs> Olduğu kadar. Sustu. Her an bunlar GG atıyordu. Tenekeler ya. Ben binecektim. Ölmüş olabilir. Hop. Heh. Uzaklaş. Genç. Neyse.
Onları kendi oyunlarıyla yenmek ne keyif verici ama.
Matilda çok sıkıntı ya. Ona mesafe alarak oynuyorum. Bir anda yani tepeme binebilir.
Kim cesaret edebilir ki?
Okey. Şşt, sakin. Follow purple. Follow purple. Atamayacağım. Böyle canaz birisi yok mu ya?
Işık tam
Follow purple. Uy, bir canlı kaçtı. Aha, öldü. <laughs> Çok güzel.
Saldır! Hala iyiye ve kötüye inanan aptallar mı var?
Bu kadar. Bu kadar boyun. Güzel, kısa sürdü.
Ver merhamet.
Bitir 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 bitir. Temiz. Hemen hasar tablosunu ve skoru da gösterelim. Ben hatırlamıyorum çünkü şu an skorun ne olduğunu. İnşallah MVP olmuşumdur bu arada. Bence ben hak ettim. İşte bu. İşte bu. Valentin böyle oynanır arkadaşlar. Hemen hasar tablosunu da gösteriyorum. %28 hasar atmışım. 8-3-12 ilde güzel bir skorum var. Aa, global 7'ymiş bu arada Yu Zhong. İyi, fena maç değildi. Bir dahaki video ne zaman olur? Cumartesi gününe hesaplasak cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba mı oluyor? Pazar, pazartesi, salı. Salı veya çarşamba atarım gibi. Ama büyük ihtimalle bugün pazartesi olacağı için çarşamba atarım diğer videoyu. Öyle öyle işte ayarlayacağız ya. Tamam. Hadi gidiyorum ben. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.